Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'de ben Talha.
Merhaba hocam.
Nasılsın Tonguç?
Hocam sağ olun, siz nasılsınız?
Seni gördüm daha iyi oldum Tonguç. Ders çalışıyor musun evladım?
Hocam acayip çalışıyorum, inekliyorum hocam.
Ya atıyorsun gene ya. Gene inek minek dedin. Bari hayvanların ağzını anla. O tertemiz hayvanlara süt veriyorlar bize. Şimdi bak.
Evet hocam, çok güzel sütleri var ya.
Aynen. Şimdi çok basit bir konu Tonguç bu prepositions. Nedir? On, in, at. Hatırlarsan bunları tarihlerde de kullanıyorduk. Mesela on Monday diyorduk. İşte in winter diyorduk. Hatırlıyor musun?
Evet hocam, hatırladım.
At weekend diyorduk. Şimdi bunu yerler için kullanacağız. Yani mekanlar için kullanacağız. Şimdi seni bir kutunun içinde düşünelim. Kutunun içindeysen bu in oluyor. Tamam mı Tonguç? In, içinde.
Tamam hocam.
Eğer kutunun üstündeyse on oluyor. Anlaştık mı Tonguç? Bu kadar basit.
Anladım hocam. Anladım hocam.
Eğer yanındaysa, yani kutunun oradaysa da at oluyor. Hatta bunu biraz daha detaylandıralım.
Ya oralarda derken ne demek yani?
Efendim. Mesela diyelim ki sen durakta duruyorsun ya mesela şimdi. Şurası durak olsun, tamam mı? Otobüs durağı olsun. Tamam mı?
Evet hocam.
Sen otobüs durağında bekliyorsun ya. Sen at the bus stop'sın. Ama otobüs durağının üstüne çıksan, o şeyin üstüne çıksan bu on oluyor, anladın mı?
He. <laughs> Olur mu hocam? Anladım hocam, anladım.
Bu yani temelinde bu. Devam edelim. Bunu değiştirelim şimdi Tonguç'um. Mesela in'le başlayalım. Nerede in olabilir? In de şöyle bir küp şeklinde bir şey düşüneceksin Tonguç, tamam mı? Onun içinde olduğunu düşüneceksin böyle. Ulan nasıl bir küp oldu bu da arkadaş?
Ev gibi oldu hocam.
Aynen. Sen bunun içindeysen Tonguç, şöyle hatta seni turuncuyla çizeyim. Sana turuncu yakışıyor çünkü.
Hocam biz şey mi oynuyoruz? Neydi bu oyunun ismi ya?
Deve güreşi Tonguç.
Deve güreşi oyunu.
Yalnız aşağıdaki deve değil ya. Farklı bir canlıya benziyor.
<laughs> Aşağıdaki hocam göbeğe fırlamış hocam arkadaki.
<laughs> Aynen fırlayabilir. Yazın insanlar biraz salıyor. O yüzden olabilir. Bak şimdi. Tonguç is swimming in the sea. Ne demek bu Tonguç?
Hocam ben denizin içinde yüzüyorum demek.
In var burada. Evet.
Yani tonguç.
Tonguç denizin içinde yüzüyor. Yani denizde yüzüyor tabi.
Evet.
Bu Türkçedeki D eki gibi yani. Tamam. Denizde yüzüyor. Kasabada, denizde, nehirde, odada, kutuda, bahçede. Hep böyle bir küp düşüneceksin veyahut da şöyle bir zemin düşüneceksin Tonguç, tamam mı? Böyle bir zeminin üstüne bak. Deniz bir zemin gibi değil mi?
Evet hocam.
Nehir, bahçe, oda. Odayı küp şeklinde düşünebilirsin.
Zaten on the sea diyemeyiz hocam.
Aynen aynen, harikasın Tonguç. Şimdi bakalım. Bak görüyorsun adam jail yani hapishanede in, ama burada ise on.
Aa.
Adanın üzerinde ağaçlar var. Hatta bu örneği şöyle daha iyi anlayabiliriz. There is some water in the bottle. Burada ne demek istedim Tonguç?
Şişenin içinde bottle şişe demek hocam.
Mükemmelsin.
Biraz su var. Yani some water.
Aynen, evet. Bak şişenin içinde su var. Şişenin üstünde değil. Peki şuraya bakalım Tonguç. There's a label on the bottle. Bu ne demek Tonguç?
Hocam bottle'ın üstünde marka var diyor. Şişenin üstünde marka var diyor.
Aynen bak. Demek ki burası içindeki için in kullanıyoruz ama üstünde yani şişenin üstünde için on kullanıyoruz. Anlaşıldı mı Tonguç?
Anladım hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin Tonguç. Devam edelim. Şimdi at'e bakalım. At the window, pencerede. At the door, kapıda. At the bus stop, otobüs durağında. At reception, yani resepsiyonda manası. Resepsiyonun
Resepsiyonun üstüne çıkamadığımız için at diyoruz.
Aynen, aynen, çok zekice bir yöntem.
Üstüne çıkan var mı hocam resepsiyonun?
Ya bazen bazı müşteriler sinirleniyor, çıkabiliyorlar ama genellikle çıkmamak daha doğru olanı. Şimdi I live at the fifth Fifth nasıl okunuyor Tonguç burası?
Fifth hocam.
Harikasın. Five rakam ama burada TH görünce fifth diyoruz. Yani 5. caddede oturuyormuş adam. Değil mi?
Vay hocam, en iyi caddesi New York'un.
Oğlum ne New York'u? Burası belki de Kayseri. <laughs> Nereden biliyorsun New York olduğunu? Ama New York'ta evet Fifth Avenue değil mi? Orası çok iyi.
Fifth Avenue inanılmaz iyi hocam.
Aynen tamam. Sen gittin mi oraya Tonguç?
Hocam gitmedim ama bütün filmler oradan geçiyor.
İşin gücün film İşin gücün film zaten Tonguç ya.
Hollywood filmlerini orada izliyorum hocam.
Bir gün de ilimle uğraş Allah'ını seversen. Şimdi gel devam edelim dostum. On. On neydi? Masanın üstünde. Mesela bak burada bir masa var.
Üzerine çıkarsak 10 oluyor hocam.
Aynen masanın üzerine mesela şöyle patates koyalım. Tamam mı? Masanın üzerine hamburger koyalım. İşte ne bileyim, içecek koyalım. Şu anda masanın üstünde.
Oo hocam canım çekti.
Bunları masa...
Menü canım çekti ya.
Ya boş ver boş ver, zararlı bunlar. Bak bunlar masanın üstündeydi, aldım. Burada ne var? Kitap var. Kitaplar var. On the table. Masanın üstünde. On the door. Kapının üstünde. On an island. Island nedir Tonguç?
Hocam island ada demek.
Mükemmel. Adanın üzerinde değil mi? Az önce vardı ya.
Hocam oraya Island yazıyor orada. Nasıl island okunuyor hocam? Ne acayip bir dil bu ya.
Hani İngilizce'de I, I diye okunuyor ya, oradan hatırla. I, hani I, U, V diye oradan hatırla.
Ha tamam hocam.
Sana bir tane soru sorayım mı Tonguç? Zor bir soru.
Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Zeka sorusu bak sana. Gerçekten adanın üzerinde bir tane zeka sorusu soruyorum. Bakalım bunu yapabilecek misin? Şimdi bir adanın üzerinde bir araba var Tonguç, tamam mı?
Tamam hocam. Adanın üstünde araba mı var hocam?
Evet, bir gölün ortasında bir ada var, tamam mı? Gölün ortasında bir ada var.
Evet.
Bu araba bu adaya nasıl gelmiş? Sana onu soruyorum. Bu araba şimdi on the island mı olacak yoksa at the island mı olacak? Önce onu söyle bana.
Hocam on the island olacak çünkü üzerinde.
Mükemmel. Zaten on an island dedik. Bu araba bu adaya, gölün ortası gibi bu adaya nasıl geldiğini bulacaksın bana Tonguç.
Feribotla.
Hayır, feribotla değil. Araba adada da üretilmemiş. Araba suda giden bir araba da değil. Normal normal giden bir araba yani. Normal bir araba. Hiçbir suda gidebilme özelliği yok. Sular çekilmemiş. Aynı zamanda araba adaya helikopterle de bırakılmamış, gemiyle de bırakılmamış.
Ha.
Adada da üretilmemiş. Nasıl olduğunu bulmaya çalış bakalım. Bu sırada biz derse devam edelim. Sen de o sırada düşün.
Hocam acayip kafama çok takıldı hocam ya.
O zaman hemen söyleyeyim cevabı Tonguç.
Hayır hocam ya birazcık düşüneyim hocam.
Biraz düşün. On an island. Bunu da unutma. On the door. Kapının üstünde. On a page. Sayfanın üzerinde. Mesela şu anda bizim yazdıklarımız var ya Tonguç.
On the page hocam.
On the page. Biz sayfanın üzerinde şu anda. Anlaşıldı mı? Bak burada çocuk bir şeyler okuyor.
Ha.
Bak bu yazılar şu anda on the page. Anlaştık mı dostum?
Anladım hocam.
Tamam. Sorunun cevabını vereyim mi? Bulabilecek misin?
Hocam birazcık zaman verin hocam lütfen.
Tamam. Birazdan o zaman ders sonunda hatırlat, cevabını söyleyeyim sana.
Tamam hocam.
Şimdi at ve on arasındaki farkı karşılaştıralım. Bak bu çok güzel bir karşılaştırma.
Hocam bunu hep karıştırıyorum ben hocam.
Çok basit bak. There is somebody at the door. Kapıda birisi var.
Evet.
Kapının üstünde mi? Hayır. Kapıya böyle yapışmış mı? Hayır. Normal kapının orada. Kapının orada yani. Kapıda biri var.
Ha evet.
Burada ise there is a notice on the door. Ha, kapının üzerine not yapıştırılmış. Bak şu notları görüyor musun? Şu mavi sarı.
Ha.
Sonra notlara spesifik bir şekilde odaklanıyorsun. Diyorsun ki kapının üzerinde notlar var. Demek ki kapıda dediğimiz zaman at the door, kapının üzerinde dediğimiz zaman on the door diyoruz.
Anladım hocam. Şimdi anladım.
Anlaştık mı? Çok güzel Tonguç.
Yani kapının üzerine yapışmadığımız sürece biz at the door deriz kendimiz için.
Aynen ama kapıya yapıştırdıysak kendimizi, kapının üstüne çıktıysak o zaman on the door oluyor.
Öyle bir manyak var mı hocam acaba?
Var, bazıları böyle otobüs kapılarına falan yapışıyorlar yani kaçak gitmek için olabilir.
Aa hocam metrobüste ya ne yazık ki insanlar öyle yapmak zorunda kalıyor hocam.
Aynen yapacak bir şey yok. Şimdi in ve at arasındaki farka bakalım.
There were a lot of people in the shop. Bak, dükkanın içerisinde bir sürü insan vardı. Görüyor musun? İnsanları, burada bir sürü insan var. Bunlar in the shop. Niye? Bunu bir küp olarak düşündüğümüzde veya dikdörtgen prizma olarak düşündüğümüzde bunlar onun içindeler. In the shop.
Dükkanın içinde dolaşıyorlar.
Aynen. Ama şuna bakalım. Go along this road. Yol boyunca git. Then turn left at the shop. Ha, dükkanın oradan sola dön diyor. Bak bu sefer dükkanın içine girip dönmüyorsun.
He.
Dükkandan sola dön diyor yani. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Bak burası Türkiye. Mağaza yazmışlar. Tabii yanlış yazıyoruz bazen esnaf.
Mağazayı hocam öyle yazın da ilk defa görüyorum.
Evet. Evet şöyle düzelt.
Hocam ben geçen gün bir şey gördüm. Coca-Cola'yı adam Türkçe yazmış yani.
Evet.
Normalde K-O-K diye yazıyor. Coca-Cola yazmış hocam.
Belki de doğruyu söylemiştir. Yapacak bir şey yok. Şimdi devam edelim. Ödüllü sorumuza geldik. Sen bu arada öbür sorunun cevabını buldun mu Tonguç?
Hocam adayı hala bulamadım ya. Nedir?
O cevabı söylüyorum Tonguç.
Kafam çok karıştı. Hocam
Burası göl ya, kışın donmuş, buzların üzerine gelmiş araba. Ama sonradan da buzlar eriyince orada kalıvermiş.
aa,
Peki o zaman soruyu soruyorum.
evet, çok basit bir cevap verdim.
At the table mı on the table? At the island mı on the island?
On the Island hocam.
Mükemmelsin. En azından bunu bildin. Zaten bunu bilmen yeterliydi. O zaman şimdi de ödüllü sorumuzun cevabını yolla bakalım Tonguç.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Teşekkürler.